Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Oruç kaça ayrılır? Kaç çeşit oruç vardır? Dört çeşit oruç vardır. Birincisi farz oruç, ikincisi vacip oruç, üçüncüsü nafile sünnet oruçlar, dördüncüsü de mekruh oruçlar. Farz olan oruçlar ikiye ayrılır. Bir, belirli oruçlar. Ne gibi? Ramazan ayı gibi vakti zamanı bellidir. İkincisi ise belirsiz farz, vakti belirsiz. Onu istediğin zaman tutar insan. O da nedir? Kazaya kalan Ramazan orucu, bir de kefaret oruçları. Ramazan'da Allah korusun bilerek orucunu bozmuş insan. Onun kefaret orucu. Bunlar farz oruç. Vacip oruçlar, onlar da ikiye ayrılır. Belirli belirsiz olmak üzere. Belirli vacip olan oruç, belirli bir zamanda tutulması adanan, nezredilen oruçlar. Bir de itikaf orucu. İtikaf orucu e, vaciptir. Mesela insan diyor ki oğlum hafız olursa diyor, e, pazartesi günü oruç tutacağım dedi. O günü belirttiği için o gün tutması vaciptir. Evet. Bir de adak olarak adanan itikaflar var. O itikafta da oruç tutmak lazım. Pek bizim memlekette itikaf adanmaz. Biraz daha kurban cinsinden adaklar olur. Ee, Rabbim nasip eder. Ee, Umre'ye gidersek Kabe'de e, bir gün itikafa gireceğim, adağım olsun dese insan, o adak olan itikafta da oruçlu olması gerekiyor. Bu belirli. Belirsiz olan vacip oruç herhangi bir zaman belirtmeden adanan oruçtur. Kendisi diyor ki Allah nasip eder bu işe girersem Allah rızası için oruç tutmak nezrim olsun, adağım olsun diyor. Ama hangi gün, hangi vakit belirtmiyor. Belirsiz ama vaciptir bu da. Yine bozulan bir nafile oruçta vacip olur. Onun tekrar kazasını yapmak Hanefi mezhebine göre, Şafi'ye göre değil. Nafile oruçlarda onlar da muhterem kardeşlerim farz ve vacibin dışındaki yine Allah rızası için tutulan nafile oruçlardır. Bunlar da sünnet, mesnun ve müstahap, mendup olmak üzere iki çeşittir. Sünnet olanlar aşure günü orucu gibi, işte dokuz on ya da on on bir, Muharrem ayının dokuz onu on on birinci günleri gibi. Evet, müstahap olan e, oruçlara geçmeden önce bir de e, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiye ettiği pazartesi perşembe oruçları. Müstahap olan nafile oruçlarsa her kameri ayın üç, on üç, on dört, on beşinci günleri oruç tutmak. Sonra e, Şevval ayında tutulan altı gün oruç, Arife günü tutulan oruç, e, Siyam-ı Davud dediğimiz bir gün yiyip bir gün tutmak, bu da sünnet. Yani müstahap oruçlardan. Şaban ayında tutulan oruç, Zilhicce'nin ilk sekiz gününde tutulan oruç, bir de haram aylarda Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Recep tutulan oruçlarda müstahap oruçtur. Hakeza bazı alimlerimiz her hafta pazartesi, perşembe tutulan orucunda müstahap, sevap olan nafile oruçlardan olduğunu belirtmektedirler. Mekruh olan oruçlar da ikiye ayrılır. Tahrimen mekruh, harama yakın olan e, oruçlar. Bir de tenzihen mekruh, helala yakın olan mekruh oruçlar vardır. Tahrimen mekruh olan oruçlar Ramazan ayının birinci günü ile Ramazan e, bayramının Ramazan bayramının birinci günü tutulan oruç haram. Bir de Kurban bayramının dört günü. Toplam yılda beş gün oruç tutmak haramdır. Caiz değil. Harama yakın mekruhtur. İki, kocasının izni olmadan kadının tuttuğu nafile oruç. Bu hüküm tabi nafile oruçlar içindir. Ama kadın eğer farz ve vacip oruçları varsa ona koca engel olamaz. Engel olmak istese bile hanımının bu konuda ona itaat etmesi farz değildir. Farz oruçta, e, vacip oruçta. Çünkü Allah'a isyan gerektiren hallerde hiç kimse itaat edilmez. Evet, bir de şek günü, Ramazan niyetiyle tutulan oruç. Şek günü nedir? Şaban'ın son günü, e, acaba yarın Ramazan mı başlayacak, Şaban'ın son günü mü olacak diye şüphelenip ne olur ne olmaz ben Ramazan'a niyet edeyim diye tutulması da harama yakın oruçlardandır kardeşler. Tenzihen mekruh olan oruç Ramaz, e, Muharrem ayında. Muharrem ayının sadece onuncu günü oruç tutmak. Çünkü Yahudiler bir tek o gün oruç tutardı. Onlara benzemekten dolayı. Ya bir gün önce ya bir gün sonrayla beraber tutacak ki kerahetten kurtulsun. Yalnız cuma veya cumartesi günü oruç tutmak da tenzihen mekruh. Nevruz günü tutulan oruç, Nevruz, baharın girişiyle efendim kutlanan o günler. Ücretle çalışanın işverenin izni olmaksızın tutacağı oruç da mekruhtur. Özellikle kişi oruç tuttuğu zaman işin verimi düşüyorsa, nafile oruç tutacaksa işverenden izin alması gerekir. Bir de arada iftar etmeyip iki gün peş peşe tutulan oruç da mekruhtur. Ee, altıncısı da zayıf düşeceği takdirde hacıların Arefe günü oruç tutması da, yani Arefe günü bir de ondan e, bir gün öncesi Terviye günü diyoruz. Zilhicce'nin sekizinci gününde oruç tutmaları da mekruhtur. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.